Selam millet, Alphan Ecevit ve bugün yirmi üçüncü videomdayım. yirmi üç gündür arka arkaya video koyuyorum. Aferin bana. Ve bugünkü videomda ilk kasetim, ilk D V kasetim, ilk kameraya çektiğim kaset. Bu bin dokuz yüz doksan dokuzda kayda alınmış ilk D V kasetim. Bunların çok sıkıntılı bir yanı var. Bunlar altmış dakika bulsa altmış dakika boyunca bunu izlemek zorundasın. altmış dakika oynamak zorunda. Hemen sandalyemizi yağlıyoruz. Etraf rezil oldu. Neyse şu an <laughs> kamerayı çekmek zorunda. Evet arkadaşlar, altmış dakika beklemeniz gerekiyor bu her bir kaseti bilgisayara aktarırken. Burada doksan sekizde, doksan dokuzdan iki bin ona kadar, iki bin ondan da fazla, iki bin on iki, iki bin on ikiye kadar burada yalnızca ufak bir bölüm var. Esas şeyi salonda. Bunların hepsini aktaracağım ve bu video benim ilk kasetimle ilgili. Hani ben hep YouTuber olmalıyım, ben YouTuber'ım, ben doğuştan YouTuber'ım diyorum ya. Şimdi birazcık neden? Neden bir insanın bu kadar çok kaseti olur? Neden insan hayatı bu kadar çok kameraya çeker? Çünkü içimde var kardeşim, istiyorum. İstiyorum bunları çekip, bunları normalde unutmamak içindi. Ama artık abi yani kendim için istiyorum. Sana görmek için ne yaptım ne ettim diye. Burada neler var? I M Y T A, Sait İş, okuyamadım falan. Bir sürü kaset var. Neyse şimdi biz, ben size bugün ilk kasetimden bahsediyorum. İlk kasetim çok uzun süredir dostum olan Oylum, Oylum, Çınar. İkisi de benim ilkokuldan arkadaşım. İkisiyle de paten, ikisiyle de paten kaydım ve manzaralar bunlardı. Böyle, böyleydi tipimiz. Böyle kayamıyorum da bu arada. Ben bu görüntüleri izlediğimde gerçekten beni çok rahatsız etti. Hiç kayamıyorum. Böyle hiç kayamıyorum. Baya bu benim ikinci senem e, paten kayarken. İşte bizim bu sokağın önü burası. Yani İstanbul böyle bile boş gözüküyor yani. Şimdi bu evde o hepsinde şey var. Bu benim ayağımdaki soap, soap shoes. Ya ya ya. Böyle manyak. Öbür taraf uçurum. Bayağı düşsem rezil olurdum. Kumandayla çekmeye çalıştığım zamanlar. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye kumandayla olmuyor. Birine mutlaka basması lazım. Kayda girip girmediğini çok net göremiyordum. Bu benim evimin önündeki körp. Her gün gider burada kayardım ben. Şu kadar yükseklikte olmasına rağmen ve dünyanın en mutlu insanı olurdum. Ondan sonra oylumlar bir tane launch yaptırdılar. Launch ilk başta böyleydi. Sonra launch'u kestik.
Göstereyim.
Ee, kestirdik. Daha bir böyle oldu ki böyleyken bu arada bir arkadaş takla attı. Pat kafasını vurdu, kafasını yardı. Sonra biz de keselim bunu dedik. Bunda bir sıkıntı var. Kestirdik. Ana.
Alphan Ecevit kaykay kaymış. İşte hiç mümkün değil. Biraz Oli gibi bir şey de yaptım, tamam, olmasa da yaptım yani. Ben hiç hele o zaman hiç hatırlamıyorum kaykay ile ilgili, kaykay ayağımı sürmek, kaykay kaymak falan. Kaymışım. Bu launch gerçekten korkunç bir launch'tu. Böyle işte düz ve yüz seksen, üç yüz altmış bile attığımızı sanmıyorum. Hepimiz böyle atladık. Oylum, Çınar, ben, Erim diye bir arkadaşımız. Oylum hala galiba Erim'le görüşüyor. Ve bu arkadaşlarımdan hala kopmadım ben bu kadar zamandır. Oylum, Çoban, Ova. Helal olsun ha. Bayağı zor rampaydı o. Evet, bu benim <clears throat> ilk kameraya çekişlerimde anladığım kadarıyla benim çektiğim şeyden. Şimdi Mia, Türkiye'deki, büyük ihtimalle Türkiye'deki ilk skatepark burası. Hayatımda ben böyle bir yer görmedim. Ya zamanına göre galiba çok iyi bir yerdi. Çünkü insanlar o zaman büyük rampalarda kaymayı çok seviyordu. Şimdi bu skateparkı göstersem birçok çocuğa yüzüne bakmaz. Hiç kaymak bile istemez. Ee, işte iki tane half pipe'ı, bir tane mini pipe'ı, iki tane funbox, dört tane quarter'ı falan vardı böyle. Ama grind atacak yer çok azdı ve çok yüksekti o zamanımıza göre. Çünkü çok kayamıyorduk. Ama e, hiç skatepark olmamasından en azından böyle bir şey olup rampaların açılarını anlayabilmek, böyle şeyler yapabilmek bence çok önemliydi. Ondan sonra ilk, ilk ve tek takla denediğim zamanlar. O, o zaman ondan sonra çünkü pek Mia'ya da gittim hatta. Ondan sonra bir daha hiç takla denemedim. Zaten skateparklar da kayboldu. İşte yani ya yapmışım ilk deneme, hiç fena değil. Vallahi bir daha gidip şunu gördükten sonra sanki bir daha gidip yapasım var. Gidip yapsam hiç fena olmaz gibi. Aynen. Aferin, iyice cesaret etmişim. O sırada orada beni Apo izliyordu. O bisiklette duran, izleyen Apo. Onun gazıyla ben o, o kadar yaptığımı hatırlıyorum bu arada. O kadar motive olduğumu hatırlıyorum. Ondan sonra evet, bu çocuklar ben paten kaymaya başladıktan bir sene sonra hepsi pateni bıraktı. Hepsi seviyelerine göre çok iyi adamlardı. Alper, Sinan, Serhat, Çağlar, Teddy, e, Volkan, Sinan, söyleyeyim Sinan, Ersal. Bayağı iyi kayan adamlardı ama hepsi böyle bir adam bir gün bunların yanına geliyor. Bunlar hep Bağdat Caddesi'nde Vitra diye bir yer vardı. Orada kayarlardı. Bir adam, oğlum serseri olacaksınız, işiniz gücünüz yok mu? Burada böyle kayıyorsunuz, şu bu demişler. Hiç abartmıyorum. Ertesi gün e, ilk Serhat'ı gördüm galiba. Ayağında Timberland botlar, işte Barbour ceket mi ne vardı, böyle yüz seksen derece değişmiş, tiki olmuş böyle. Hepsi böyle bizde dalga geçmeye falan başladılar böyle. Sonra bir bölümü ondan sonra çok pişman oldu bıraktığı için. Hatta bir bölümü kaydı falan. Ama ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bir günde Ozan'la bugün konuştuğum canlı yayında Ozan'da da aynı şey. Ataköy'de de aynı şey olmuş. Bir gün bir günde bütün herkes kaymayı bırakmış ya. Benim aklım almıyor gör, doğal olarak gördüğünüz gibi. O üzücü bir şeydi. Ve ondan sonra son olarak da yine Alphan Ecevit her şeyi kameraya çekmeyi sevdiği için bir şey değil arkadaşlarım. Bir şey değil orta bir arkadaşlarım. Burada birçok arkadaşım var ki hala bazılarıyla konuşuyorum. Bunları mesaja yerleştireceğim. Kendilerini bulabilirler.
Bartu bir daha, Bartu, Bartu bir daha.
Anestezi. İşte şansa bırakmak istemiyorum.
Ne bileyim Çağın, Külhan, Volkan Ülger. Volkan Ülger paten otuz dördün sahibi. Enteresan bir dünya. Dünya küçük, nereden nereye? Ya bu kaset benim en değerli kasetim. Bu kaset benim ilk kasetim. İlk çekim yaptığım kaset. Onun için çok profesyonel çekememişim <laughs> dermişim. Ne oldu, ne gördüysem onu çekmişim. Bence de aferin, çok da iyi yapmışım. Umarım keyif almışsınızdır. Bugün yirmi üçüncü bugün ayın on ikisi ve benim yirmi üçüncü videom. yirmi üç gündür arka arkaya video yapıyorum. Aferin bana. Yarın ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Artık böyle yarın üretiyorum fikri. Şimdi yine saat oldu on. Ben bunu iki saatte montajlarım ve ondan sonra sizle paylaşırım. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız like'larsanız, yorum atarsanız ve takip ederseniz sevinirim. Ben Alphan Ecevit. Diğerki videolarda görüşmek üzere efendim. Sen kalın.